Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, uzunca bir süredir bu platformda her gün için iddaa tahminlerimi paylaşıyorum. Futbol, basketbol, Türkiye ligleri, Avrupa ligleri, basketbolda NBA, Euro Lig, bütün organizasyonlarla ilgili düzenli iddaa tahminleri paylaşıyorum. Ayrıca yine futbol olsun, basketbol olsun, diğer branşlar olsun gündemdeki konuları burada sizler için değerlendiriyorum. Bazen videolar atıyorum, bazen canlı yayınlar yapıyoruz. Yine canlı yayınlarda sizlerin bir takım eleştirileri, soru, görüş, yorumları oluyor. Onları paylaşıyoruz. Güzel bir şekilde kanal ilerliyor ve sağ olsun YouTube artık katıl butonumu da aktif hale getirdi. Eğer benim burada yaptığım işi beğeniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız, yayın kalitemi, içerik kalitemi daha yukarıya çıkartmamı sağlamak istiyorsanız katıl butonu üzerinden bana destek olabilirsiniz. 5 liradan 100 liraya kadar üyelikler var arkadaşlar. Bütçenize göre bir üyelik seçebilirsiniz. Oraya küçük ufak tefek ayrıcalıklar da tanımladım. İlerleyen dönemlerde belirli bir katılımcı sayısına ulaştığında hediyeler de dağıtmaya başlayacağım. İnsanlara da mutlu edecek bir takım organizasyonlar yapmak istiyorum. Bunları yine organize etmeye çalışacağım. Açıkçası YouTube kanalımın daha güzel, daha profesyonel bir şekilde ilerlemesini istiyorsanız bana katıl butonu üzerinden destek olabilirsiniz. Bu desteğinizi bekliyorum. Her bütçede üyelik mevcut. Diğer taraftan tabii ki katılmayan, katılamayan arkadaşlarımız da olacaklar. Onlara karşı da bakış açım asla katiyen değişmeyecek. Yani zaten benim kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz, like yapmanız benim için çok değerli. Bu bağlamda da katılamayan, durumu el vermeyen arkadaşlar da kesinlikle ve kesinlikle kendilerini kötü hissetmesinler. Onlar da benim için her zaman baş tacılar. Destek olma imkanı olanlar varsa, yaptığım işi kaliteli bulanlar varsa onlar destek olacaklar. Ben de elimden geldiğince buradaki hizmeti, buradaki sizlerle olan iletişimi daha üst noktaya çekmeye çalışacağım. Hedef bu. Hepinize teşekkür ediyorum bir kez daha. Katılan katılmayan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.